Zat-ı üluhiyet her an bizi görüyor gibi öyle bir mülahaza ile oturup kalkma, başımızı yere korken arşın örtülerine dokunuyor gibi aman temkinli olmalıyız. Allah'ın huzurunda başımızı yere koyuyoruz. Bu mülahazayı yakalayamamışsak şayet onu görüyor olma hedefine bağlılığımızı koruyamayız. Başta bizim için şöyle böyle mümkün olan o şeyi yakalayamayınca bu meselenin gezi gözü arpacığıdır. Öbür meselenin arkasına düşmemizin mantığı olmaz. Onu görüyor olma. Bir kere başta görülüyor olma mülahazası üzerine otağımızı kurmamız lazım. O da her davranışımızda nümayan olmalı. Konuşurken benim yaptığım küstahlık gibi değil. Konuşurken ses tonumuzu ayarlarken burada, vurgulamalarımızda, hitap ederken, el ayak hareketlerimizde mütemadiyen onun tarafından görülüyor olma mülahazasıyla hareket etme, kıpırdama, konuşma, dillendirme, öyle hareket etme, ta ancak bu sayede, işte bu gel göz arpacık sayesinde bir yönüyle belki Cenab-ı Hak nasip eder de bir gün hakikaten adeta başınız onun arşının örtülerine dokunuyor gibi o secdeye varırken gerçekten akrabu ma yekunul abdu min rabbi fehuve sacid hakikatini duyar ve söylediğini sözleri huzurunda söylüyor gibi söylersiniz. Allahümme inni abduk ve ibnu abdik ve ibnu emetik nasiyeti biyedik madin fiyye hükmük adlun fiyye kadauk es'eluke bi kulli ismin huve leke semmeyte bihi nefsek ev enzeltehu fi kitabik ev allemtehu ahaden min halkik ev iste'terte bihi fi ilmil gayb indek en tec'alel Kur'ane rabi'a kalbi ve nura basari ve cela huzni ve zehâbe hemmi ve gammi ve la havle ve la kuvvete illa billah ve la havle ve la kuvvete illa billah derken sesiniz ve soluğunuz doğrudan doğruya bir arzu, bir istek, arzu hal gibi ona sunuluyor mahiyetinde olur. Fakat oradan geçer. Günümüzün problemlerini halletme Allah'ın izniyle böyle bir kıvama vabestedir. Böyle Müslümanlık, siyasi Müslümanlık, efendim şu türlü idari Müslümanlık, bunlarla insanlığın problemleri çözülmez. Hususiyle günümüzde her dönemden daha fazla çok ciddi bir dejenerasyonun yaşanması, bir deformasyon yaşanması, Bunlar öyle korkunç problemlerdir ki, öyle asırlardan beri rehnedar olan bir kale tablosu değil bu. Kalpler yıkılmış, uhuvvet duygusu yıkılmış, Müslümanlığa saygı yıkılmış, dini mübini İslam'ın değerlerini dünyanın dört bir yanına götürme duygusuna karşı terbiyesizlik harekete geçmiş. Onu yıkma, yok etme, firavunluk duygusu harekete geçmiş. Haince seferberlik duygusu harekete geçmiş. Böyle bir dönemde öyle bir kıvama ihtiyaç vardır ki Allah'ın izni inayetiyle kıyametler kopsa, İsrafiller surlara üflese, gökteki gezegenler başımızdan aşağıya meteorlar gibi yağsa, yine de dönüp onlara bakmadan bazılarımız yolda döküleceğiz. Kur'an'ın elmas düsturlarını düsturu hayat yaparak, sünnetin elmas düsturlarını düsturu hayat yaparak, insanlarla Allah arasındaki engelleri bertaraf etmek suretiyle gönüllerin Allah'la buluşmasını sağlamaya koşmadan dur olmamalıyız. Problemler ancak bu sayede çözülecektir. Cenab-ı Hak şu ana kadar lütfettiği şeylerle size epey avans vermiştir, avans lütfetmiştir. Onun lütfettiği avanslar böyle adam olsa da olur, olmasa da olura değildir, ona kurban olayım. O avans vermişse şayet verdiği avanslar daha sonra lütfedeceği şeylerin bence en inandırıcı referansıdır. Yemin etmemi ister misiniz? Vallahi, billahi, tallahi öyledir. Şu ana kadar size lütfettiği şeyleri çok büyük devletlere bile Allah lütfetmemiştir. Bunu şu meziyete, şu hususiyete, şu faikiyete bağlamamak lazım. Aidiyet mülahazasına bağlamamak lazım. Falanın hususiyetine, filanın hususiyetine, onun kerim olmasını, ekrem olmasına bağlamamak lazım. Sürpriz Cenab-ı Hakk'ın teveccühüne vermek lazım. Nedir muradi ilahi bilemeyiz. Karıncalarla, termitlerle kubbeler yaptırtan Allah Celle Celaluhu. Büyüklüğünün emaresi olarak küçük unsurları bazen çok büyük şeyler meydana getirmek için kullanır. Bizim vücudumuz bir kısım atomlardan, atomun ötesinde elektronlardan, nötronlardan, protonlardan mürekkep değil mi? En küçük parçacıklardan, belki onun altında iyonlardan, eterlerden, esirlerden ahseni takvime mazhar bir şey meydana getiriyor. Geleceği imar edebilecek günümüzün bu mimar namzetleri de kendilerine böyle bakmalı.
Ne şahsi enaniyete girmek, ne aidiyet mülahazasıyla o enaniyeti takviye edebilecek mülahazalara girmek. Her şeyi la havle ve la kuvvete illa billah hakikatinin sahibine vererek bir dönemde peygamberine onları lütfettiği gibi Ebu Bekirlere, Ömerlere, Osmanlara, Alilere radıyallahu anhum elfe merratin ihsan ettiği gibi bir dönemde belli Emevilere ihsan ettiği gibi, belli Eyyubilere ihsan ettiği gibi, belli Abbasilere ihsan ettiği gibi Allah Celle Celaluhu bugün de başkalarına ihsan edebilir. El verir ki onlar yaşadığı çağın şeraitini Hazreti Pir ifadesiyle zamanın tefsirini yanlarına alarak, arkalarına alarak günün problemleri üzerine gitsinler. Meseleye bu şekilde gitmeler bir ölçüde Abbasilerin belli bir döneminde bir yönüyle belki İonya felsefesinin işin içine girmesiyle, Grek felsefesinin işin içine girmesiyle yok Muteziledir, yok Cebriyedir, yok bilmem nedir filan. Gireceği ana kadar belki onlar olduğu dönemde bile dördüncü asrın sonu, beşinci asrın başına kadar bu meseleler çok iyi bilindiğinden dolayı, yani teşri emirler, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da emrettiği şeyler, aynı zamanda tekvini emirler çok iyi yorumlandığından dolayı Allah'ın izni inayetiyle zirve üstüne zirve yaptılar o insanlar. İster fünunu müsbetede, isterse ulumu diniyede. Şu tedvin edilen hadis kitaplarına bakın. Usulü dine dair telif edilen kitaplara bakın. O mantık, o muhakemeye bakınca dini hususlarda hiç kusur etmemiş, öyle ciddi bir metafizik gerilim, Allah'ın izni inayetiyle öyle bir performans ortaya koymuşlar ki, neredeyse arkadan gelen bazıları demişler, vallahi denecek her şeyi demiş bu insanlar, ne diyelim ki? Denecek her şeyi ama öyle dememek lazım bence. Allah onlara bir şey dedirtti. Mutlaka daha sonrakilerine de dedirteceği şeyler vardır. Daha sonrakilerine de, daha sonrakilerine de çağın abide şahsiyetine kadar dedirteceği insanlar vardır. Allah'ın size de dedirteceği, içinizde dedirteceği insanlar vardır. Himmeti âli tutmalı. Himmet âli tutulursa Allah'ın izni inayetiyle öyle yüksek bir gayeyi hayale insan kendini bağlarsa enaniyet girdabından kurtulur ve aynı zamanda başkaları için var olma yoluna girer.
O dönemde öyleydi. Fakat o mesele durakladı bir yönüyle. Ne oldu durakladı? İslam'ın üç önemli, üç önemli hakikate irca edilebilir. Bir, kalbi ve ruhi hayat ufku. İkincisi, tekvini emirlerin mütalası, tedrisi, üzerlerindeki tezekkürü, tedebbürü, teemmülü. Bunların hepsinin o an farkıyla birbirinden farklı kelimelerdir. Üçüncüsü, ulûm-u diniye-i İslamiye. Bu üç şey bir döneme kadar beraber yürüdü. Hazreti Pir'in ifadesiyle beşinci asra kadar min ve Çin, İstanbul'un fethinde de bir yönüyle flüleşme oldu. Cihanı fethettik, alemi zapturapt altına aldık bir yönüyle. O mevzudaki münferit, sağda soldaki bir kısım çalışmalar, araştırmalar, bir kısım gayretler istisna edilecek olursa topyekün bir toplumun o istikamette heyecanını görmek, göstermek mümkün değildir. Beşinci asra kadar olan şey çoktan ölmüştür. Oysa ki Hazret diyor, vicdanın ziyası ulumu diniyedir. Aklın ziyası, nuru fünunu medeniyedir. İkisinin imtizacıyla hakikat tecelli eder. Talebenin, yani hepimiz talebeyiz. Talebenin himmeti pervaz eder. İftirak ettikleri zaman birinden taassup doğar, ikincisinden de belki gevşeklik, belki şüphe, belki tereddüt, belki oynaklık, belki septizm, belki sofizm doğar. Bu farklı bir kelimeyle ifade ediyor. Açtım ben onu. Vicdanların ziyası, ziya nurun da kaynağıdır. Vicdanların ziyası esas ulumu diniyedir. Kitap ve sünnet detayıyla bilinmiyorsa ulumu diniye biliniyor denemez. Dostlarımız, kardeşlerimiz, yakınlarımız da alınmasınlar. Acaba siz çoğunuz belli bir yerde eğitim gördünüz. O hadiste hocam dediğiniz insanlar, Allah aşkına, peygamber hatırına, Kütüb-ü Sitte'yi baştan sona kadar müteala ettiler mi? Ben zevaide geçmiyorum. Sahih İbn Hibban demiyorum. Mecmu'uz Zevaid demiyorum. Acluni demiyorum.
Allah aşkına Kütüb-ü Sitte'yi müteala ettiler mi? Etmemişlerse bunlar hadis yolunda yaya kalmış zavallı hadisçilerdir. Kaldı ki bu meselenin elifbesi, ebcedidir. Hadis adına ortaya konan her şey şöyle böyle bir levhada görüyor gibi eğer göre, görebiliyorlarsa bu, bu mevzuda ikinci adımdır, kusura bakmayın. Bu mevzuda sadece ikinci adımdır. O hadislerde metin kritiğine vakıf olma, rical kritiğine, tenkitine vakıf olma. Buhari bir hadis rivayet edebilir, kurban olayım. Hazreti Pir diyor ki aynen Resulullah'tan duyma gibidir. Ama görüyorsunuz kendileri bile mevkufen diyor bu, bu merfu değildir diyor. Bunun hakkında dedikodu vardır diyor, diyor yani. O insanlar da babanın, amcanın oğlu gibi tanınmıyorsa şayet, bir seviyede sen hadis biliyorsun denmez. Tefsir mevzunda da aynı şey. Siz Hamdi Yazır'ın tefsirini iki sene oldu mu? İki sene. Ramazan'da hocamızın mufassal mealiyle mukabele okundu. Bir defasında Diyanet Vakfı'nın o dört beş ciltli şeyiyle yine okundu. Kimseye karşı bir tavır alınmadı. Ne yazılmışsa arkadaşlarımız onları okumaya çalıştılar. Hamdi Yazır'ın tefsiri esas tefsir olarak ele alındı. Ve onun yanında otuz tane tefsir. Acaba onun demediği falan ayetle alakalı ne vardır bu işin içinde? Ve burada keşke bu işin sevk, idare ve tedbiriyle alakalı aklı bu mevzudaki incelikleri eren birisi olsaydı Kıtmir'in yerinde. Ama inşallah sizler onu öyle anlamaya, değerlendirmeye namzet görünüyorsunuz. Bir gün Allah'ın izniyle o da olacaktır inşallah. Sonra o otuz tane tefsirde belki onda denmeyen şeyler acaba başkasında nasıldı? Hadis Buhari okunurken ricaliyle beraber okundu. Metin kritiği yapıldı, rical kritiği yapıldı, nakdi rical yapıldı. Ve daha sonra o bir hadis kitabı okunurken de mesela şimdi Müslim okunuyor. Aynı zamanda herhalde yirmi tane, otuz tane hadis kitabıyla beraber acaba Müslim-i Şerif'in saygıyla anıyoruz. Sahiplerini Allah meşgul etsin. Rivayet ettiği bu hadisi başkaları ne ilavesiyle rivayet ediyor? Ne diyor acaba?
Bunların bütününe bu mevzuda vukuf olmayınca kitap da bilinmez, sünnet de bilinmez. Bu bilinmezlerle bir yere gidilmez. Bu bilinmezlerin rehberliğinde bir yere gidilmez. Bu bilmezlerin rehberliğinde mesafe alınamaz. Bunlar kitap adına, sünnet adına sadece sizi aldatmış olurlar. Siyasi Müslümanlık denen şey bu meseleye, bu mevzuda öyle bir tuz biber oldu ki İslam'ın ruhunu öldürdü, kitabı öldürdü, sünneti öldürdü, usulü dini öldürdü. Sadece meseleyi lafa, lafazanlığa, demagojiye ve diyalektiğe bağladı. Bu mevzunun arkasından koşan insanlara da paralel diyerek, haşhaşi diyerek, sülük diyerek karalamalar yoluna gidildi. Kendi ülkesinde demekle kalmadı. Başka ülkelerde onlarla alakalı davalar açma, denaati ve şenaati arkasına düşüldü. Bütün bunları tamir etmek kıvama vabestedir. Kıvam da vicdanın ziyası ulûmu diniyedir. Aklın nuru fünunu medeniyedir. Bu ikisinin imtizacıyla hakikat tecelli eder, talebenin himmeti pervaz eder, kanatlanır. İftiraklarında birincisinden sadece mesele vicdana bırakılırsa, günümüzde olduğu gibi hiçbir şey ifade etmeyen, seyri sülük bilmeyen, çile çekmeyen, erbain nedir bilmeyen, seyir ilallah bilmeyen, seyir fillah bilmeyen, seyir maallah bilmeyen, babadan evlada miras kalmış o mübarek müessese, yani kalbi ve ruhi hayatın bir yönüyle temsil edildiği müessese. Sahabi döneminde isimsiz müsemmaydı bu. Herkes onu yaşıyordu. Belli bir dönemden sonra mesele sisteme kondu. Nakşi kendi adına izafeten Nakşilik, Kadiri kendi adına izafeten Abdülkadir Kadirilik, Yesevi Yesevilik, Necmeddin Kübra Kübrevilik, Mustafa Sıddık Bekri Uşşakilik falan dediler. Değişik ad ve ünvanlarla isimle beraber müsemma beraber götürüldü. Fakat kahredici öyle karanlık bir döneme geldi ki müsemma bir tarafa kondu. Sadece isim önde, efendim bir yönüyle Bakırcılar Çarşısı'nda bakır peyleyenlerin, insanların elinde kaldı. Kalbi ve ruhi hayat yedi cihan öteye kovuldu. Medreselerdeki ulûmu diniye, fünunu medeniyeye karşı kapılarını ardına kadar kapadı.
Pozitif ilimler diyebileceğimiz ilimler, bunlar da pozitivizm, naturalizm, materyalizm ve bazı şahısların adlarını izafe eden Marksizm, Leninizm, Stalinizm, Yezidizm, bunlar da kullanılmıyor. Haccacizm, tiranizm duygularına feda edildiler, feda edildiler. Bu müselles yeniden bir araya getirildiği gün, kalbi ve ruhi hayat medresede eğitimi yapılan, tedrisi yapılan ulumu diniye ile birleştirildiği zaman, bu ulumu diniye fünunu medeniye ile birleştirildiği zaman, talakı selase ile boşanmış bu üç hakikat bunca zevci aherden sonra yeniden bir daha bir araya getirildiği zaman Allah'ın izni inayetiyle sizler ona namzetsiniz. İnşallah cihanın problemlerini Allah çözecek, elinize verecek, gelecek nesiller tarafından yadı cemil olacaksınız. Ama bu mevzudaki kusur hala kalbi ve ruhu hayat bir yerde kapı ardında süpürge ile süpürülmüş. Fünunu medeniye bir yerde densizlerin elinde kalmış. Kur'an-ı Mucizül Beyan, sünnet-i sahihe sadece birilerinin bir numaralı meselesi haline gelmiş, diğerlerini kapı, diğerlerine kapılarını kapamışlar. Mesele böyle ayrıştırma içinde götürülürse zannediyorum o problemleri çözmek mümkün olmayacaktır. Allah'ın inayeti sizinle, bizimle, arkadan gelecek aydınlık, muhlis, muhles ve mülhem nesillerle olsun inşallah.